Ta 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 tam. Üzücü bir haberle, daha doğrusu endişe verici bir haberle karşınızdayım. Çünkü Cuma gününden itibaren ülkemiz Afrika'dan gelen çöl tozuyla karşı karşıya kalıyor ve cumartesi, pazar ülke genelinde yaygın bir şekilde çöl tozlarına bağlı sisli puslu bir hava olacak. Bir önceki çöl tozu geçtiğimiz hafta sonuydu ve o kadar çok bebeğim, çocuğum astım atak, hırıltılı atak, bronşit atak şeklinde geldi ki size anlatamam. O yüzden kolları sıvadım ve eğer sizin de çocuğunuzda alerji, astım, sık bronşit geçirme öyküsü, sık enfeksiyon geçirme öyküsü varsa lütfen şu diyeceklerimi yapın. Hatta bir kenara not edin, kaydedin. Birincisi, mümkünse o günlerde çocukları dışarı çıkarmayın ki ben her gün ve her gün çocukların büyük, küçük bir günlükten beş yüz günlüğe kadar her çocuğun her gün dışarı çıkması taraftarıyım. Ama lütfen bu cumartesi, pazar açık hava oyunlarına, açık hava yerlerine gitmeyin, dışarı çıkarmayın. Evinizin balkonlarını, pencerelerini mümkün olduğunca hızlıca bir havalandırmadan sonra kapayın. Eğer alerjik bir çocuğunuz varsa odasını mutlaka her gün günde bir kez silip tozunu alıyorsunuzdur ama bu sefer bunu günde iki kere yapın. Diyelim ki dışarı bir sebepten dolayı çıktınız. Çocuğumuz büyükse maske takalım. Büyük değilse hani yapacak bir şey yok. Ve her şekilde de dışarıdan geldikten sonra çocuğumuz özellikle uyumadan önce mutlaka duş alsın. Çünkü o toz görülmeyen parçacıklar halinde saçına, yüzüne, ellerine, kıyafetlerine bulaşmış oluyor. Bu da çocuğumuzun bütün gece öksürmesine sebep olabiliyor.